New content. Ready? Let's begin.
Harmonik filtreler için ana akım çözümler nelerdir? AC elektrik sistemlerindeki harmonik problemleri için başlıca iki çözüm vardır. Biri, rezonans devrelerine konfigüre edilmiş indüktörler, kapasitörler ve dirençler bazlı pasif çözümdür. Belirli harmonik frekansları filtrelemek için. Avantajı basit yapısı, düşük maliyeti ve enerji tüketiminin olmamasıdır. Ancak dezavantajı filtreleme frekansının sabit olması ve yük değişikliklerine uyum sağlamak için dinamik olarak ayarlanamamasıdır. Diğer çözüm ise IGBT'ler kullanan aktif harmonik filtredir. Akım transformatörleri aracılığıyla akımın harmonik bileşenlerini tespit eder ve harmonikleri iptal etmek için zıt akımlar enjekte eder. Avantajı hızlı dinamik tepki hızında, milisaniye seviyesinde yanıt süresiyle ve sistemin indüktif bileşenleriyle rezonansa girmeden 50. sıraya kadar harmonikleri filtrelemede etkilidir. Şu anda aktif harmonik filtrelerin maliyetlerinin daha yönetilebilir hale gelmesiyle pazar payları artmaktadır. Enjoypowers şu anda Çin'deki en büyük güç kalitesi üreticisidir. Ürünleri birçok endüstride ve yükte uygulanmakta ve harmonik kontrolünde zengin deneyime sahiptir. Harmonik giderime ihtiyacı varsa bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin.
Thanks for watch. Please subscribe.